Arkadaşlar, bugün videomuzda karşınızdayız. Bugün sizlerle satrancı öğrenmeniz için videolar çekeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ama ben size eğlendirmek için resimler de çizdim. Şimdi ilk resmimizi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi yeni ilk taşımız bu.
Bir korna vereyim.
Şah. Şah.
Boş versinler.
Şöyle göstereyim size. Şah böyle bir taştır.
Güzel oluyor.
Şah sadece tek adım gider. Göstereyim size. Mesela böyle ya.
İyi yayınlar.
Böyle gider. Böyle gider. Sonra böyle gider. Böyle gider. Böyle gider. Böyle gider. Böyle gider. Böyle gider. Şahımız böyle gider. Şah böyle bir taştır çünkü. Ama şahı küçümsemeyiniz lütfen. Çünkü şah ve en önemli taştır satrançta. Ve ama şahınızı kaybedersiniz, oyunu kaybedersiniz. Bunu da unutmayalım.
Yayınımıza bir şarkıyla devam edeceğiz. Hep alo diye açıyorsun. Biz artık dinleyicileri olan bir programız. Buyurun, Radyo Rafa'dan diye aç.
Sıradaki taşımız gördüğünüz gibi vezir. Vezir böyle bir taştır. Vezir böyle gider. Mesela göstereyim size. Böyle. Mesela böyle gidiyoruz, böyle gidiyor vezir. Sonra böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor. Vezir yani her yere gidebiliyor. Ama böyle mesela böyle gidemez. Böyle, böyle direkt atlayamaz yani. Yani bu at gibi değildir bir de. Bak mesela kale ve filin gücü vardır. Kale ile fili bilmiyorsunuz ama size anlatacağım. Vezirimizi şuraya koyalım. Sıradaki taşımızı söylüyorum. Fil. Fil. Filler her zaman sadece çapraz giderler. Ama satrançta iki tane fil vardır. İki tane fil vardır satrançta. Yani mesela birisi böyle gider. Sadece birisi, birisi siyah karelerin üzerinde, birisi de beyaz karelerin üzerinde gider. Ama öyle derken yani çaprazlamasına beyaz karede gider bir tanesi. Diğeri de çaprazlamasına siyah kareye gider. Size öyle diyeyim.
Her gün T R T Çocuk'ta.
Sıradaki taşımız at. Atlarda da fillerdeki gibi tam iki tane kardeş at vardır. Size nasıl hareket ettiklerini göstereceğim. Dikkatle izleyin. Atlarımız böyledir. Mesela böyle giderler. Zıplarlar ama L şeklinde zıplayarak giderler yani. Önde bir taş olsa da bile L şeklinde zıplayarak giderler. Diğer at da öyledir. Yani bütün atlar öyledir, öyle diyeyim size. Ama sadece unutmayın, L şeklinde zıplayabilirler. Sıradaki taşımız kale. Gördüğünüz gibi kalelerimiz de atlar ve filler gibi iki tane vardır. Gördüğünüz gibi. Bu kaleler önü açık yolları çok severler. Mesela önünde vezir var diyelim. Arkasında da siyah kale. Ama böyle böyle diyelim. Vezir kaleler her zamanki gibi önü açık yolları çok severler. Ve buradan bir de kaleler hem yan, yani hem sağ, sol, ileri ve geri giderler.
Abi, evden gelecek başka bir şey var mı?
Piyon. Durun bir dakika.
Affedersin abi, istemeden oldu. Eh, Kamil'in yanacağı yoktu.
Piyonla, piyonlardan birçoğu vardır. Niye deyin? Çünkü en zayıf taş onlardır.
Rüstem abim istedi.
Ben şimdilik bu videoda size taşların özelliklerini anlatacağım. Piyonların da özellikleri vardır. Piyonlar gördüğünüz gibi böyle sıralanır. Piyonlardan tam yedi tane vardır. Niye bu kadar çok var derseniz eğer, çünkü en zayıf taş odur. Piyonlar bir de bunun için var.
E, e, mesela bir taş burada, bir taş da yani bir taş mesela burada ya bir taşımız. Mesela böyle geldiğinde istediği bir taş alabiliyor. Yani karşı mesela beyaz, beyaz piyonlar diğer bölgenin tam burasına gelirse eğer istedikleri bir taşı alabiliyor. Ama şah hariç. Çünkü şah tektir. Bir vezir, bir fil, bir at, bir kale olabilirler.
Değerli piknik yolcuları.
Bir de piyonların bir özelliğini daha söyleyeyim. Piyonlar, mesela size göstereyim. Piyonların, ama beyaz piyonlar yapacak bu hamleyi. Piyonlar, mesela burada bir taş var piyonlardan. Bu siyah piyon buraya gelmiş. Piyonlar çaprazdan o piyonu yiyebiliyorlar. O piyon da sizin oluyor ve oyun dışı kalıyor.
E, sayın yolcular, servis aracının bakım ve tamirat işleri için
Piyonun bir özelliği daha vardır.
binmek için acele etmeyin.
Mesela
E, ne yapayım? Tam duyuru yapacakken
yan yana bir piyon duruyor. Bu beyaz piyon bunu geçerse hem böyle bir hamle yapmış olur, hem de bu piyonu onu da almış olur. Böyle bir hamle de olabilir yani. Siz de bu hamleleri yapınız. Ama biraz daha özellikten bahsedeyim size. Özellikleri şunlar. Şu piyonları bir alalım ilk önce. Şahımız ve kalelerimiz neredeymiş? Şimdi. Mesela şah ve kaleler burada diyelim.
Yalnız dediğim gibi minibüs arkadaşımın
Şu kale de böyle.
Hepimiz servis aracı kurallarına dikkat
Şah önü böyle taşlar, e, şu kalelerin arasında ve şahın arasında taşlar yokken bu hamleyi yapabiliyor. Bu hamlenin adına da rok deniyor. Bu hamlenin amacı şahımızı tehlikelerden korumaktır. En az bu hamle tam kale ve kale ve şah arasında ya iki taş arasında oluyor ya da üç taş arasında oluyor. Buna birisine ikincisi olanla ikinci olanla yani kısa rok diye isim verilmiştir. Buraya üç adım olana da uzun rok diye isim verilmiştir.
Malum konu trafik olunca mangalda kül bırakmıyorsun.
Evet, bugünlük satranç videomuz bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.